Efendim ayran tarhanamız, tarhana aslında tarhana değil de tarhanamız kıvamına gelmeye başladı. Lakin o 1 kilo kadar unumuzun hepsini de yedi. Aşağı yukarı gördüğünüz üzere. Biz şimdi bu unu kısık ateşte tamamen yedireceğiz. Pişene kadar bunlar gerçekten tarhana gibi ovalanana kadar pişireceğiz. Kısık ateşte, mutlaka kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Birazdan bunu da kullanabilirim. Biz bu şekilde yedirmeye devam edeceğiz. Efendim ayran tarhanamız tamamen ununu yedirdik. Bir güzel şimdi bunu yarım saat kadar orta ateşte, hatta ortadan da daha az kısık ateşte çevire çevire pişireceğiz ki unu çiğ kalmasın ve daha sonra bunu üzerine bezi örtüp biraz dinlendireceğiz. Ondan sonra da elimizle ovalayacağız soğuduktan sonra. Şimdi biz bunu çevire çevire yarım saat kadar pişireceğiz efendim. Efendim gördüğünüz üzere çok güzel bir kıvama geldi ayran tarhanamız. Efendim Sinop yöremizin ayran tarhanası. Sakin sakin pişirdik. Aşağı yukarı 1 saate yakın, yani 45 dakika 1 saate yakın çevire çevire pişirdik. Gördüğünüz üzere çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi bunu ocağımızı kapatıyoruz. Üzerine kapak değil bez örterek bir 15-20 dakika, belki yarım saatte olabilir. Şöyle dinlenmesi için kenara kaldırıyoruz efendim. Ondan sonra da elimizle böyle bu biraz ılıdıktan sonra onu tek tek ovalayacağız. Bu şekil kalmayacak. Bu soğuduktan sonra tane tane dökülecek. Şimdi bunu dinlenmeye alıyoruz.